Evet.
Kaçta kaldık? on altı.
on altı.
Hadi bakalım.
Şimdi nasıl yapacağız? Zıpla. Tamam. Şimdi a, gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Arada sıkıştım.
Öleceksin. Ah.
Evet, öleceğim.
Değişik bir ormana girdik şimdi değil mi? Diğeri farklıydı, bu farklı.
Evet.
Ha, son anda.
Son anda. Kesin canım gidecek.
on yedi. Bir tane kaldı zaten. Güzel attın.
Evet.
Dikkat et.
Tamam. Burada tamam.
Güzel gidiyorsun. Aferin be.
Şimdi on sekiz.
on sekiz. Ay öldün sandım.
He, sana şaka yaptırdım.
Nereye şimdi? Yukarı mı?
Evet.
Hoppa.
Ba. Aa, yıldızı alamadım.
Alamadım.
Burası çok tehlikeli çünkü.
Bir daha mı çıkacaksın?
Yo, şey,
Ne diyecektim? Nasıl? Çok iyi.
çok iyi.
Son anda var ya.
Seviye on dokuz. Kare de üstüme üstüme geliyordu girdiğimde levele.
Hı.
Tamam.
Aşağıda bir ninja var. Hayya hop. Aa.
Haya hup. Evet.
Neyse kaldığımız yerden devam etti.
A.
Aa.
A.
Ya.
Ya zıplama sana ninja. Ben zıpladım onun üstüne.
Yine, yine son canın kaldı bir tane.
Ben zıpladım onun üstüne. Aa, şimdi.
Bak ya. Gidiyorsun dibine giriyorsun canavarın ya. Kaç.
Evet.
Şimdi.
Heh, oldu.
Oldu. Acele edeceğim diye.
Hı. Aa, ama gözükmedi.
Ya göremiyorum ki.
Heh, oldu.
Oldu. Göremiyorum yani. Bir de o sorunu var.
O kapıyı mı açtı?
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Seviye yirmi.
Tamam. Zıpla. Zıpla. Şimdi şöyle. Kafasına. Hadi.
Niye olmadı? Aa, ezileceksin. Gücü yetmiyor ki. Ha, aferin be, yaptın.
Aa işte.
Patlattık onu.
Patlattık. Şimdi şöyle. Hoppala.
Oo.
Evet. Hop.
Geçti.
Evet.
yirmi bir.
yirmi bir. Yani seviye yirmi bir.
No, alamadın.
Aa. Şunu şöyle. Hı, aldım. Aa. Alamadım.
Yahu.
Hayahu. Evet. Hayahu diyor. Hayahu. Ninja dili. Ha, şu yıldızı almayı unuttum ya. Ninja'ya takıldığımda. Tamam. Şöyle.
Aa, aa.
Aa, gene alamadım. Tekrar tekrar yaparım artık. Ders olsun bu bana. Bana. Aa, gene.
Dur bak ama bırak yıldızı alma ya. Geç. Alma yıldızı.
Tamam tamam.
Kalsın o da.
Kalsın ya. O da ne ki yani?
Zıpla şimdi yukarı. Heh.
Hii. Zıplasana. Evet.
Ne kadar uzunmuş bu bölüm.
Evet. Hiç yapamadığım için sana uzun geliyor hala. Evet.
Aa.
Suya attım. Boğuldu kare. Bunu da böyle geçiyoruz.
Evet.
Yıldızı.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.